Şimdi bütün dünyayı deleceğim ve çekirdeğe doğru gideceğim.
Aynen öyle. İşinizi bitireceğim. Bu dört kolum ile hepinizin vücudunu parçalayacağım. <laughs>
Sen bizim dünyamızı falan ele geçiremeyeceksiniz. Hiçbir şey de yapamayacaksınız. Duydunuz mu? Gürol ne diyor bunlar?
Göreceğiz bakalım birazdan. O evinizi kafam ile deleceğim.
Aa, delemeyeceksin çünkü evimiz çok güvenli olacak.
<laughs>
Hadi gelin buraya çocuklar.
Sen gel beni popoma konuş popoma. Al bakalım.
Aldın cevabını, tamam mı? Aldın işte.
<chuckles>
Hadi gelin bakalım buraya. Gürol, evi en güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Bunlarla başa çıkabiliriz. Yoksa evimiz delinecek.
Evet doğru söylüyorsun Gökçe, yoksa evimizi delecekler. Onu bunu bırak. Titan yani matkap adamı duydun Gökçe, dedi ki ellerimle kafamla dedi, dünyanın çekirdeğine ineceğim dedi ve dünyanın çekirdeğini parçalayacağım dedi.
Dünyanın çekirdeğini parçalarsa dünya yok olur ve bu çok tehlikeli.
Dünyanın çekirdeğini.
Haydi o zaman, tamam mı?
Evet.
Şimdi ben buraları kazmaya başlıyorum ve sonra onlarla mücadele edeceğiz. Hadi Gürol, arkamdan lav koymaya başlasan iyi edersin. Şimdi şuraları şöyle güzelce kazmaya başladım.
Tamam.
İşte bu. Tombiş'cim senden de inanılmaz ultra güzel bir kule bekliyorum derken sen orada ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika aşkım. Arayacağım seni. Şu an müsait değilim. Titan matkap adamlar şu an dünyayı ele geçirmek istiyorlar. Ben de onu durduracağım, tamam mı? Ya yürü git Tommy, sen beni kesin aldatıyorsun. Ya aşkım inan bana. Yürü git, ayrıldım senden. Bay bay, engelledim. Ulan doy aşkım doy.
Allah senin cezanı vermesin Tombiş.
Allah.
Bizim başımız dertte. Koş kule yap. Bırak şimdi sevgiliyi.
He, tamam ya tamam, beni halledin zaten of ya.
Of Tombiş, of gerçekten ya. Aklı beş karış havada. Tamam, ben sizi barıştıracağım. Söz veriyorum, tamam mı? Hadi bakalım, şimdi bunu kazmaya başladım. İşte bu. Tamamdır, şimdi sırada buraları kazmak var.
Hop. Ben de lavları koydum Gökçe.
Evet.
Baksana çok tehlikeli duruyor gerçekten.
Gerçekten de tehlikeli duruyor. Etrafı lavlarla kaplattıktan sonra benim aklımda bir fikir var Gürol. Benim elimde inanılmaz bir şey var. Ha?
Ay, vallahi rahatladım ya.
Ne yapıyor bu ya? Ha?
Of, tamam.
Gürol, sen ne yaptın? <gasps> Sen burayı işedin mi?
Ya dişimi yaptım, ne var ya?
Ya Gürol, buraya güvenli ev yapmaya çalışıyorsun.
Allah Allah.
Sen gelip işiyorsun. Allah'ın cezası.
Ya ne güzel işte yani bunların kokusuna. Allah yüzüne içine düştüm.
<laughs> Ay çok kötü gerçekten. Aman neyse, ben bunlarla uğraşamam. Gürol, bana rica etsem görünmez dikenler verebilir misin?
Görmez dikenlerimi. Bence kaktüs koysak buraya. Tam da buraya Gökçe bak. Tam da buraya.
İyi tamam, hadi ver bakalım, koyalım, tamam mı?
Tamam ben sana şöyle kumları vereyim. Haha, içine gir hadi.
Oo, hayır, asla içinden almam ben o şeyin, tamam mı?
Ya git al, bana ne o kadar verdim işte.
Ya istemiyorum, bir daha ver, dokunmam ben ona.
İyi tamam aman be Allah Allah. Al bakayım şöyle. Bir de kaktüs.
İyi.
Ay ay çiş kovasını ver bana.
Ya iğrençsin ya.
Heh. Al bakayım şöyle kaktüsü. <laughs>
İyi tamam bakalım. Hadi o zaman ben kazıyorum şöyle. Şöyle buraya koyacağız. Aa olamaz, buraya koymayacağız işte.
Aa koyamıyor muyuz? Tamam o zaman ya. Hep senin şapşallığın yüzünden. Desene yani oraya koyulmuyor diye Gökçe. Oraya bence ne koyalım şimdi biliyor musun? Bence oraya görünen dikenlerden koyalım. Bak bunlar daha etkili olur.
Aman neyse zaten senin aklına uyan yani Allah aşkına. Ben buraya diken koyacağım. Bu daha mantıklı. Hadi bakalım. Ha? Tombiş ne yapıyorsun sen? Ha? Koyuncuk.
Oo, nyam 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 nyam. Şimdi artık eti yiyebilirim valla.
Tombiş Allah senin cezanı vermesin ya.
<laughs>
Yemin ediyorum bak daha kuleye başlamamış doğru dürüst. Hadi bitir şu kuleyi. Tamamdır bakalım şimdi ben de arkadaşlar buraya dikenlerden koydum.
Şimdi birazdan bu duvar açılacak. Ondan sonra kafamla pırrrr evinizin içinden geçeceğim.
Boş boş konuşma. Evimiz çok güvenli oluyor bir kere. Aa neyse ben onlara hiç de bakmayayım arkadaşlar. Haydi bakalım. Aa canım ailem, bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Okullar nasıl gidiyor? Sınavlarınız ne zaman? Birazcık sohbet edelim. Var mı bakalım bir sıkıntınız? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hepsini okuyorum ben, tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle şuraları da koyalım. Şuraları da işte bu, tamamdır bakalım. Buraları da koyduktan sonra görünmez dikenlerimiz çok iyi oluyor.
Oo, baksana ne yaptım Gökçe, evin önüne bak.
Ne yaptın bakalım? Ha, vay canına. İnanmıyorum Gürol, bu çok mantıklı. Demir zırhlar koymuşsun. Aferin sana. Tamamdır bakalım.
Evet demir parmaklık koydum her yere. Şimdi buraya da koyuyorum. Şimdi diğer tarafa da koyuyorum.
Evet tamamdır bakalım Gürol. Benim de bundan sonra sana olan sürprizimi hazırlamaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki de çok önemli ve çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi burayı görmüş olduğunuz gibi bir tane blok koyuyorum. Sonra buraya da blok koyacağım. Ama aynı boyda olmaları gerekiyor ve sanırım şu an evet aynı boydalar. Tamamdır o zaman arkadaşlar, hazırsanız deniyoruz ve bak Gürol, nasıl sence?
Oo, görünmez duvar. Vay canına.
Evet, bu görünmez duvar sayesinde asla eve giremeyecekler. Hem matkabı da kıramazlar. Baksana onlarla görünmez duvar var. Anladın mı mantığı şimdi?
Evet anladım, çok iyi olmuş.
Tabii ki çok iyi oldu. Haydi bakalım o zaman şimdi buraları da koyalım arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane ve buraya bir tane.
Tamam.
Ha tamamdır. İşte bu çok güzel oluyor.
Gökçe bence bu görünmez duvarın önüne bir kat daha lav koyalım. Ne diyorsun? Ben kazıyorum, sen arkandan benim lavları koy.
Tamamdır ama önce görünmez duvarları halletmem gerekiyor.
Tamam ben buraya lav bıraktım.
Şimdi burayı da koydum ve son olarak şöyle şuraya da evet işte bu. Tamamdır arkadaşlar, neredeyse işim bitmek üzere. Buraya da şöyle koyduktan sonra evet. Hadi bakalım Gürol, bana lav verir misin rica etsem?
Lav mı? Tamam hemen şöyle veriyorum sana, çantamdan çıkarıyorum. Oba al bakalım.
Teşekkür ederim Gürol. Tamam, Gürol'dan lavı da aldığımıza göre arkadaşlar etrafı lavlarla katlayabiliriz. Şöyle kapladıktan sonra her yeri. Evet artık onlar değil bizden değil, biz onlardan değil, onlar bizden korkmalı. Haydi bakalım şimdi buraları da bu şekilde koyduk ve yaşasın, her yer çok güzel oluyor. Şimdi buraları da böyle Buraları da böyle koyduk. Gürol çok iyi olmuyor mu sence de, ne diyorsun?
Oy, dünyanın en ama en güvenli evini yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Şuna bakın. Her yerden korunaklı.
Evet.
Evimize kimse giremez. Çünkü Titan Drillman'ler, yani Titan matkap adamlar arkadaşlar, çok güçlü karakterler.
Evet, gerçekten de çok güçlü karakterler.
Benim aklıma bir tane fikir geldi.
Ne fikri bakalım?
Bak şimdi izle Gökçe, buraya da böyle koyuyoruz. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Benim aklımda bir şey var. Lazer mi yoksa?
Evet, lazer koyacağım. Al bakayım, ben demirleri sen git koy, ben de lazerleri yerleştireyim.
Tamamdır, hadi bakalım, ben koyuyorum. Demir parmaklık zaten bir tanesini hazırlamışsın Gürol. Bak görüyor musun?
Evet, sen de git onun yanına koy.
Tamamdır, hemen yanına yani diğer bloğu koyuyorum. Şimdi şu şekilde arkadaşlar buraları da koyduktan sonra. Evet işte bu. Tamamdır bakalım Gürol. Diğer tarafa da koyuyorum, sen merak etme. Şimdi arkadaşlar şuraya da koyduk şöyle dörder tane yeterli.
Tamam.
Evet Gürol, benim işim bitti. Hadi koymaya devam et. Bakın arkadaşlar, evimiz gerçekten inanılmaz ultra güzel bir ev oluyor.
Bak.
Vay canına, kule de çok iyi gözüküyor. Gürol, Tombiş, kuleyi nasıl yapıyorsun anlatsana biraz.
Görmüş olayım Gökçe abla, işçilik benden sorulur arkadaşlar. Eğer kule yaptırmak istiyorsanız lütfen beni arayın. 0535 35 35 35 35 35.
Hey hey hey.
Ha, şaka yaptım.
Ya Tombiş.
Telefonu vermedim ki.
<laughs> Tombiş delirdin mi sen ya? Neyse bakalım, gördüğünüz gibi burası da çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, kule yaptırmak isteyen varsa Tombiş'e ulaşsın. Tabii Tombiş numarasını ezbere bilmediği için birazcık yanlış söyledi. Neyse bakalım, burası da gayet güzel olduğuna göre bakalım Gürol neler yapmış.
Gökçe abla.
Efendim Tombiş'ciğim.
Bir gelsene.
Buradayım Tombiş, ne oldu?
Kur'an'a bir şey söyleyeceğim. Gel gel, çok önemli.
Ha, tamam tamam.
Gökçe amca dün geçen ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı? Aa, ne yaptın? Ne yaptın? <laughs> Ay iğrenç koktu.
<laughs>
Tombiş niye yüzüme geğiriyorsun? Allah senin cezanı vermesin. Ben senin kuleni kırarım. Kırdım kuleni, tamam mı?
Ya kıyma ya, o kadar uğraştım ben ya. Zengin ederim, kırıyorsun bana.
Sen de benim yüzüme geğirme Tombiş. Geğirme o zaman. Gürol sen neler yaptın bakalım? Lazerler ne durumda?
Bak, lazerler bitiyor. Sonuncusunu da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle hop. Bak bitti.
Gerçekten çok güzel oldu. Evimiz tam olarak bitti. Aa, ama tabii ki ben artık birazcık kestirmeye gidiyorum. <laughs>
Nereye gidiyorsun ya? Yardım et.
Ya yoruldum artık, ne olur biraz uyuyayım. Zaten dün gece de hiç uyuyamadım.
Gökçe amca yardım etsene bana.
İyi tamam, hadi geliyorum Tombiş.
Bir şey olursa siz bana sorarsınız. Ay canım yatağım, ben bu yatağa bayılıyorum. Çünkü dünyanın en rahat yatağı. Haydi bakalım, o zaman şöyle uyumaya başlasam iyi olacak.
Evet bakalım. Şimdi bu duvarları kırmaya başlıyorum. <laughs>
Merak etme başkan. Şimdi sıra bende. Şimdi duvarı ben kıracağım. Pırrrr, pırrrr. Bütün duvarları artık kırdık.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi gidelim bunların işini bitirelim. <laughs>
Ne oluyor be? Ha? Bu ses de ne böyle ya?
Hadi bakalım Tombiş.
Ha? Ne oluyor orada ya? Ne oluyor? Ha? Bu ses de ne böyle? Aa, Tombiş, Gürol ne oluyor? Bu ses de nereden geliyor? Aa, hemen yukarı çıkıp görmem gerekiyor.
Hopa.
Ay çok eğlenceli gerçekten bu Barbie ya.
Ha?
Hop hop. Aa, Tombiş bizi kapat, Tombiş bizi kapat.
Ya kız şu sesi, kız şu sesi. Allah'ım yarabbim ne yapıyorsun sen?
Yakalandık.
Ben bir şey yapmıyorum Gökçe. Ben Tombiş'e sahip çıkıyordum valla.
Ha? Kızlar? Bu kızlar da kim böyle? Ya siz kafayı mı yediniz Allah aşkına?
Ay ya müziği niye kapattınız ya? O kadar partiye geldik biz buraya.
Ya bizim başımız dertte.
Ay evet.
Siz ne partisinden bahsediyorsunuz? Siz yaşayın diye.
Merak etmeyin, parti devam edecek. Gökçe abla ben manitamdan artık ayrılmadım mı? Ben o yüzden bir dakika dur ya, parti veriyorum şurada bir iki dakika dur.
Ya sen kafayı mı yedin? Ben sana parti verdim.
Hadi bakalım dans edelim dans.
Gürol var ya bak senin kafana kırarım ha.
Aa!
Allah'ım yarabbim.
Tamam tamam ya.
Neyse bunlar nerede? Hiç kontrol ettiniz mi ne yaptıklarını?
Hadi bakalım şimdi yerleri delmeye başlıyoruz. Çekirdeğe gideceğiz ve sonra dünyayı patlatacağız.
Ah, ben size güvenip uyudum tamam mı?
Aa!
Acil bir durum olur diye. Siz burada parti veriyorsunuz. Beğendiniz mi yaptığınızı?
Ay aşko ya abartma yani bazı şeylerin akışına bırak hayat gitsin gerçekten.
Akışına bırakırsak dünyanın ozon tabakası delinecek. Akılsız. Allah'ım ben burada sizi kurtarıyorum. Ay bak sinirden var ya yine düştüm. Oo, sizi var ya mahvedeceğim mahvedeceğim Gürol Tombiş. Sizin yüzünüzden başımız nasıl dertte arkadaşlar ya, yaptıklarını gördünüz mü? Oo, düşüp duruyorum zaten. Bunu kim koydu buraya?
Ya Tombiş yapıyor, ben mi yapıyorum Gökçe?
Allah'ım yarabbim Tombiş ya, Allah'ım yarabbim.
Beğenmiyorsan git.
Gideceğim gideceğim de sen de burada canavarlarla kal tamam mı?
Onu Gökçe silahları al, diğer sandıkta silahlar zırhlar.
Tamamdır, şu zırhları hemen giymem gerekiyor. Sonra da buradan silahları alayım. Şöyle şunu alayım ve şunu alayım. Tombiş aldın mı silahlarını?
Evet bin de vay vay ben de ya. Hadi sizinle şöyle belki de dakika parti devam edeyim Gökçe abla.
Tombiş buraya gel dedim sana çabuk. Hadi bakalım arkadaşlar biz de o zaman o sırada gidelim ve vagona bineyim. Sonra da onlara işte aldım. Tamamdır bakalım. Artık. Aa olamaz, vagonum uçtu gitti.
Ya of Gökçe bir şey beceremiyorsun hadi ya. Ben de geliyorum arkadan.
Ya tamamdır bakalım. Şimdi siz bizden korkun tamam mı?
Ben gittim ben dedim.
Onların işini çok fena bitireceğiz. Haydi arkadaşlar destek olmak için sizin de like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım herkes yorum atsın canım ailem.
Huu, geliyorum Gökçe geliyorum.
Oh, tamamdır. Şimdi sizin işinizi bitireceğiz tamam mı? Dünyamdan uzak durun dedim size, uzak durun.
Hayır olamaz, bizim planımızı bozamazsın.
Gel bakalım buraya şimdi senin kafana.
Bozarım tamam mı? Dünyaya zarar veremezsin.
Matkapla deleceğim senin kafanı. Gel bakalım buraya.
O zaman ben de size zehir salgılarım. Zehir salgısı.
<laughs>
Hadi bakalım.
Gökçe bırakın ya.
Tamamdır merak etme.
Gökçe.
Bunların işini bitireceğim. Hah, tamamdır, bir tanesinin işi çoktan bitti.
Gökçe yardım et bize.
Ah tamamdır tamamdır geldim. Oo, al bakalım uzak dur dedim mi?
Öldür şunları. Aa, lazere takıldı.
Oh. Tamamdır şimdi onu da lazere doğru sürüklüyorum. Aa, olamaz, özellikle oraya gitmiyor. Ah, İşte bu. Yaşasın.
Hepsinin işini bitirdik. Dünyayı kurtardık.
Evet, dünyayı kurtardık. Yaşasın, yaşasın. Tabii ki de canım ailemin de destekleri sayesinde. Herkes yorumlara ne kadar güzel şeyler yazmış. Benim canım ailem.
Aa, <laughs> sen zehir attım.
Gürol ya.
Sen zehir attım.
Neden bana zehir atıyorsun? Ben de sana o zaman bunları atarım. <laughs>
Kaçtım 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 kaçtım. <laughs>
Of, Tombiş Allah aşkına yukarıyı neye çevirmişsin sen? Bak hala yukarıya gideceğim diyor uğraşıyor kızların yanına. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ulan Tombiş var ya sen. Ulan Tombiş var ya sen.
Neyse bakalım canım ailem. Bugünkü maceramızın o zaman sonuna gelelim. Ekranda çıkan iki tane videoya tıklamayı unutmayalım ve sizleri çok sevdiğimizi zaten unutmayalım. Çünkü ben sizleri çok seviyorum benim canım ailem. Çok korktum yani, sanki senin Gürol olduğunu anlamadım. Akılsız.
<laughs>
<laughs> Neyse bakalım arkadaşlar. Öptüm hepinizi. Bay bay.